Astrokora'dan herkese selamlar. Umuyoruz herkes iyidir, keyifler yerindedir. Size bu haftaki burç yorumunu sunmak üzere Hande ile bir araya geldik. Ben Riva.
Ben Hande.
Hande'cim, hangi haftayı yorumluyoruz?
Şimdi 23 Kasım'la 29 Kasım arasını yorumluyoruz ve sıra İkizler Burcu'nda, sevgili İkizler diyerek.
Evet, İkizler Burcu.
İkizler bu hafta biraz hani aile, ev, konu başlıkları, gündem onları biraz endişelendiriyor olabilir. Özellikle yaşam alanlarındaki <clears throat> oturdukları işte evlerde bir takım değişiklikler, ondan sonra taşınmak gibi bu tarz gündemler onları bu süreçte meşgul ediyor olacaktır. Akışta kalmalarını tavsiye edebiliriz. Güvenli bir yere geçmek aslında onlar için iyi gelecektir. Güvenli bir yere geçecekler. Ondan sonra sadece stres yapmasınlar. Hani burada da başaramadım, burada da yürütemedim, de bir yere de gideceğim sanki orada da bu evi başaramayacağım, yürütemeyeceğim gibilerinden değil, güvenli alanda olmak onlar için iyiyse o tarafa geçmelerini taşınma konusunda tavsiye edebiliriz. Bu durum onlar için biraz huzursuzluk yaratır ama korku yaratmasın. Bu süreç onlar için geçicidir. Özellikle yakın aile fertleriyle alakalı işte yaşı geçkin olanlarda biraz hani sağlık problemleri olabilir. Onlar için de işte havalar biraz soğuk, grip, o tarz bir şeyler gerçekleşebilir. Onlar için de hazırlık olsunlar. Bağışıklık sistemlerini güçlü tutacak ilaçlar, takviyeler yapabilirler eğer yanları başındaysa hani. Onun haricinde de yenilikler, tercihler dönemindeler aslında ikizler. 30 Kasım çünkü onları çok fazlasıyla etkileyecek 30 Kasım'daki ikizler tutulması.
Aslında şu andaki göksel etkiler ikizleri tutulmaya hazırlıyor.
Evet.
İkizler yayları tutulmaya hazırlıyor.
İşte bu hani demin dedim ya işte ev değişikliği, mekan değişikliği, yer yurt değişikliği, bazıları şehirlerinden dahi taşınabilirler. Sadece ikizler değil, hani ikizlere yakın olan derece olarak da gezegenleri olanlar da hani olabilir.
İkizlerde gezegenleri olanlar mı?
Evet, gezegenleri olanlarda da olabilir bu durum. Ama onun haricinde çünkü onlardaki en büyük problem, pardon, problem değil aslında yanlış şey, kaygı, güvenlik. İşte yerim şu anda güvensiz, korkuları var, endişeleri var. Daha önceki işte deprem vesaire vesaire. Ya da daha küçük bir yere geçmek, daha ufalmak, ondan dolayı da hani bu süreç onlar için iyi gelebilir.
Ufalmak belki.
Tercihleri olabilir. Birkaç tercih çıkabilir. Önemli olan burada iyi şey yapmak, içsel durumunu değerlendirmek. Hangisi benim ihtiyacımı giderecek?
Doğru seçim.
Ondan sonra iyi gözlemlemek. Hemen hepsini o da olsun, bu da olsun diye değil.
Detaylıca araştırarak.
Seçim yapabilmeleri belki, hani hep iki arada bir derede ya,
Evet, seçim yapmaları çok önemli olacaktır. Evet, etki altında kalmamalarını tavsiye ederiz bu süreçte. Onlar etki altında bazen kalabiliyorlar. O yüzden etki almadan kendi fikirlerini ortaya koyarak kendi ihtiyaçları neyse o yolda devam etmelerini her anlamda aslında sadece ev konularına değil işte ikili ilişkilerinde, çalışma hayatlarında da bu anlamda etki altında kalmadan kendi fikirlerini deneyimleyerek yola devam etmelerini tavsiye edebiliriz. Bu haftanın gelişimi bu şekilde olacaktır ikizler için.
kendi akıllarına yattığı gibi.
Evet, evet aynen öyle.
İkizler arkadaşlarımız için sen bu haftayı yoğunlukta taşınmayla ilgili gördün.
Evet. Taşınma işte evet, evet, evet çünkü orada bir soru işaretleri var.
Güvenlik alanını yeniden tesis etmek gibi.
Hani ben gerçekten burada rahat mıyım, huzurlu muyum? Bunlar çok önemli ikizler için. Ondan dolayı da böyle bir süreçteler. Belki de değiştirmeyecekler ama hani sonuç olarak burada böyle bir gündemleri var.
Evet, peki. Zannediyorum bu kadar ikizler için.
Evet, bu kadar.
Sevgili ikizlere şimdilik hoşça kalın diyoruz.
Evet.
Bu haftalık bu kadar. Ayrıca zaten Astrokora Instagram sayfamızda burç yorumlarımız devam etmekte.
Evet.
Sevgiyle kalınız.
Hoşça kalın, iyiliklerle kalın.
Hoşça kalın.